Merhaba. Bilindiği gibi Açık Öğretim Lisesi Müdürlüğü yirmi yedi yirmi sekiz Temmuz tarihleri arasında bir telafi sınavının yapılacağını duyurdu. Ve ardından bir takım önemli sorular tabii ki ortaya çıkmaya, sorulmaya başlandı. E, bu soruları arkadaşlar şu şekilde sıraladık. Telafi sınavına kimler girebilir? Sınava girmek için ne yapmak gerekiyor? Telafi sınavı nasıl yapılacak? Ders seçimi yapacak mıyız? Telafi sınavı ne zaman yapılacak ve başka telafi sınavı yapılabilir mi? Ve en önemlisi arkadaşlar, telafi sınavları ek sınavı etkiler mi? Bu sorulara şimdi birlikte bir göz atalım arkadaşlar. Öncelikle telafi, telafi sınavına kimler girebilir sorusunun cevabı bakın çok net aslında. Birinci dönem için yeni kayıt veya kayıt yenileme ücreti yatırmış, yani kayıt işlemini yaptırmış olan, ancak yirmi beş Şubat'la bir Mart tarihleri arasında bu sınav yapıldı biliyorsunuz. Bu tarih aralığındaki online sınava çeşitli nedenlerle katılamamış olan bütün öğrenciler telafi sınavına girebilecek. Ve burada dikkat arkadaşlar, bakın dönem şartı, yaş şartı, kredi vesaire hiçbir şart yok. Daha doğrusu başka herhangi bir şart yok. Tek önemli, tek şartımız ne? Birinci dönem kayıt ücreti yatırmış ve sınava girememiş olmak. Bu konuda tereddüdüm var, ben birinci dönem için kayıt ücreti yatırmış mıydım hatırlamıyorum diyen ya da ben birinci dönem online sınavına girmiş miydim diye e, hatırlamıyorum diyen arkadaşlarımız olabilir ki bazı arkadaşlarımız da birazcık böyle şark kurnazlığı havası olsa da bu soruda böyle sorular da geldi. Arkadaşlar tereddütü olanlar için aslında olay gayet açık ve net. Hemen öğrenci e, sistemine giriş yapın. Kendi sayfanızda öğrenci genel bilgilerinin altında bir ücret bilgilerine bakın arkadaşlar. Orada birinci dönem için kayıt ücreti yatırıp yatırmadığınız görünür. Ve ikinci olarak arkadaşlar, sınava girmiş, girdim mi girmedim mi hatırlamıyorum diyen varsa e, biraz abes bir soru gibi duruyor ama, duruyor ama gerçekten hatırlamayan olabilir. E, başarılı dersler kısmına bakın arkadaşlar. Orada zaten başarılı olduğunuz derslerin en sağında, en son sütunda dönemi de yazar arkadaşlar. Eğer iki bin yirmiye birinci dönem yazıyorsa siz birinci dönem online sınavına girmişsinizdir. Ama ben girdim de birkaç dersten e, sistemsel nedenlerle, teknik nedenlerle sınav koptu, yapamadım diyenler için zaten arkadaşlar bu arkadaşlar için sınav hakkı yine geçerli olacaktır. Bu arada tek istisnayı da belirtelim. Arkadaşlar, daha doğrusu Batı Avrupa ve Balkanlar öğrencileri üzerlerine alınmasınlar. Bu telafi sınavı sadece Türkiye programına ilişkin. Onların sınavını bildiğiniz gibi Anadolu Üniversitesi ayrıca yapıyor.
Ve arkadaşlar sınava girmek için ne yapmak gerekiyor diye soran arkadaşlarımız için şunu hemen belirtelim. Aslında sadece duyuruları takip etmek ve günü geldiğinde sınava girmekten ibaret. Yapılması gereken şey bundan ibaret. Çünkü arkadaşlar bakın kayıt ücreti yatırılmayacak. Ders seçimi de yapılmayacak. Otomatik ders ataması olacak. Ve arkadaşlar otomatik ders atamasının bayramdan önce yapılıp sayfalarınıza yükleneceğini tahmin ediyoruz. Ve online sınav, pardon, telafi sınavı tabii ki online olarak yapılacak. Ve sınav tarihi arkadaşlar bayramdan hemen sonraki salı ve çarşamba günleri, yani yirmi yedi ve yirmi sekiz Temmuz tarihlerinde yapılacak. Yine her zaman olduğu gibi ilk gün sabah başlayacak, son gün gece bitecek. Peki başka telafi sınavları olabilir mi? Bakın artık ilgili olan diğer sorulara geçtik. Evet olabilir. iki ve üçüncü dönem online sınavlarına e, kayıt ücreti yatırdığı halde giremeyen ya da teknik sebeplerle sınavdan kopan, atılan vesaire öğrenciler olmuşsa, ki bu veriler arkadaşlar Açık Öğretim Lisesi Daire Başkanlığı elinde zaten mevcuttur ve kararı o verilere göre Açık Öğretim Daire Başkanlığı verecektir. Biz sadece olabilir diyoruz. Olur olmaz kesin tabii ki kararı Açık Öğretim Daire Başkanlığı verecek. Ve arkadaşlar telafi sınavları ek sınavı etkiler mi? Yine önemli bir soru. Bu soruyu da soran arkadaşlarımız var. Etkilemeyeceğini tahmin ediyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu olumlu yönde etkileyeceğini umuyoruz. Çünkü arkadaşlar telafi sınavlarının da online olarak yapılıyor olması e, akla ek sınavın da online olarak yapılma ihtimalinin güçlü olduğunu getiriyor. Ve son bir önemli nokta yine ek sınavlarla ilgili. Arkadaşlar biliyorsunuz Delta varyantı ile ilgili haberler basına çokça yansımaya başladı. Eğer Eylül ayına kadar arkadaşlar salgın kontrol altına tamamen alınamazsa, büyük ölçüde alınamazsa ya da kontrol dışı bir yayılma söz konusu olursa ek sınavın yapılıp yapılmayacağı riske girer ama yapılırsa online olarak yapılır diyebiliriz. Evet, öncelikle sağlık olsun arkadaşlar. Sağlık olunca her şey olur biliyorsunuz. Sorularınız varsa yorum kısmında sormayı unutmayın. Videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bildirimleri mutlaka açın. Hem bize destek olun hem de kendiniz bilgilenin. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah.